Selam arkadaşlar. Yeni bir videodan, yeni bir günden hepinize selam olsun. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biz sabah kahvaltısını yaptık. Şöyle mutfaktaki e, bulaşıkları falan toparladım. Bugün ne yapacağım? E, mutfak dolaplarını sileceğim hanımlar. Şöyle e, dediğim gibi bayağıdır e, bir temizlik yapmıyorum. Böyle e, dolaplar falan hep yağlandı. E, bugün tamamını bitiremem galiba. Çünkü böyle e, duvarlarla e, camları da silmeyi düşünüyorum. E, bugün dolaplarını temizlerim. Yarın da duvarı ile e, camları temizlerim. Hem perdesini falan yıkarım diye düşünüyorum inşallah. Şöyle fırında yaktım. E, şöyle bu ısınsın. E, yanlardaki bu demirlerini falan da söktüm. Bu alt kısmını aldım. Şu e, deterjan var ya, bu BİM'lerde satılan, e, bu fırın ısınsın. İçerisine bu e, deterjanı sıkacağım hanımlar. E, böyle e, tavayı, tencereyi, e, fırın falan ısılıp sıktığında e, yağ kalmıyormuş. Bir de böyle ovalamaya falan gerek olmuyormuş. İlk defa fırında deneyeceğim. Daha önce ocakta, bir de salondaki koltuklarımda denemiştim. Ocakta çok fazla memnun kalmadım açıkçası. E, yeteri kadar güzel temizlemiyor bence. Neyse, bugün de dedim bir fırında deneyim. Fırında benim böyle e, eskiden kalma nokta nokta yağlar var. Diğer yağ sökücüleri kullanmıştım, çıkarmamıştı. Bugün dedim bir de bunu deneyeyim. Şununla da e, mutfak e, dolaplarını sileceğim. Bu da e, şoktan almış olduğum yağ sökücü. E, diğer videomda da söylemiştim. Ben genelde BİM'in markasını kullanıyorum. Güldal. E, bunu ilk defa deneyeceğim. Bakalım e, mutfak dolaplarını bir sileyim. Nasıl olacak? Şöyle. Şu halıyı da Nisa süpürdü. Evleri süpürürken. Şimdi şu halıyı falan bir kaldırayım. E, dolapların içlerini boşaltayım. E, şu baharatlık falan var. Onları alayım. Bir de şurada ben e, şey hazırladım kendime. Dur şu masanın oraya getireyim de. E, rahat görün. Şöyle kiraz sapı çayı hazırladım. Biliyorsunuz ben diyetteyim. Böyle ara ara e, ara ara ne ya? Her gün yeşil çay veya da böyle kiraz sapı içiyorum. Şurada şöyle paketini de göstereyim size. Şu şekilde aktardan almıştım. Bu burada ılısın. Biraz ılıdıktan sonra içeyim. Şimdi çünkü çok kaynar. Ben şu mutfak dolaplarının içini boşaltana kadar o ılısın. Ondan sonra onu da içerim ve işimize başlayalım. Sizlere de çekebildiğim kadar çekerim arkadaşlar. Çünkü hem iş yapıp hem video yapma, çekmek bayağı zor oluyor. Beni video çekenler anlayacaktır. Şu da şey ya, bu dolap altı ledleri var ya. Şöyle E, şu kablosu sürekli çıkıyor. Ben bunu evde e, silikonla da yapıştırdım şöyle. Yine düşmüş. Ne yapacağım buna bilmiyorum. Çift taraflı, taraflı bant e, yapıştırdım. Böyle silikonla yapıştırdım. Hala düşüyor. Bilmiyorum yani. Bir meydan almadı bu da böyle. Görüntüsü de çok çirkin duruyor. Şöyle bakıyorum, sinir oluyorum buna. Neyse yine bir silikonla yapıştırayım. Şurada da silikon parçaları var, görüyorsunuz. Bant parçaları var. Bunları tekrar şöyle bir kavlatayım da tekrar silikon sıkıp yapıştırayım. Neyse yine ben çok konuştum. Çenem düştü yine. Şu videoyu bir kapatayım. Dolapları bir boşaltıp ondan sonra şöyle yağ sıkıcıyla bir güzelce sileyim. Hemen şu e, ocağın yanındaki dolaptan başladım. Şöyle üst kısmını açtım. Şöyle dedim sizlere de göstereyim burayı boşaltırken. Burada böyle e, kullanmadığım malzemeleri bu en üst tarafa alıyorum. Hanımlar şöyle gördüğünüz gibi burada bayağı bir kirlenmiş. Şöyle taşın üstüne alayım. Şurada benim bir de şey var. E, hassas tartım var. E, biliyorsunuz evden yemek siparişi falan alıyorum. Bu tartıyla tartıyorum böyle kiloyla olduğunda. Ay şurada kullanmadığım saklama kapları falan var. Bunları bir atsam mı acaba diye düşünüyorum. Yer kaplıyor. Şunu <laughs> çocukların beslenmesi için almıştım. Okula bir şey e, giderken bir şeyler götürüyorlardı. Kahvaltılık falan. Şunu aldım. Hiç kullanmıyorum. Bu da ne? E, çay süzeyi. Aslında bu şey o iyi olur. Hmm. Yeşil çay falan yapıyorum ya ben bitki çaylarına. E, süzme derdi olmaz. Dur bunu kullanayım. Şuraya alayım. Şunlar var. Bunları atacağım. E, bunların tanesini bir liraya almıştım hanımlar. Böyle dışarıda gezerken e, satıyorlardı bir e, dükkanın önünde tanesi bir lira diye. Ne hikmetse aldım ve kullanacak bir yer bulamıyorum. Aslında ben bunu şey için almıştım. E, sunum için, kahve sunumu falan için kullanırım diye de. E, böyle çok kayıyor yani. Üzerine fincan falan konulmuyor. Bilmiyorum, böyle balkon duvarına falan taksam mı ki acaba dekor olarak? Neyse şu <laughs> mutfak dolabını silenece bir düşüneyim de. Şurada güveçlerim var benim. Bunlar da çok sık e, kullanmadığım için böyle üst tarafa aldım.
Şurada sufle kabı. Bunların e, dört tanesi kaldı. Normalde altı taneydi. Kırıldı. İki tanesi. Ay kamerayı da çok mu sallıyorum ki hanımlar? <laughs> Başınız dönmesin. Dedim sizlere de göstereyim ama böyle de çok sallanıyor sanki. Şurada ilaçlar var. Ee, şöyle buzdolabına kaldırmadım. Keremal olduğu için evde. E, haplar falan var, ağrı kesici. Şu ankastrenin kumandası. Şu kullanmadığım için onu da buraya aldım. Bura tamam. Üst tarafı, şu alt tarafı da yine boşaltayım. Burada da şöyle çaycım var. Aa, blender setlerim var. Şöyle küçük çaydanlığım var. Bunları da alayım. Şunu da geçen mısır patlattık çocuklarla. Bunu bir saklama kabına boşaltayım burada. Şöyle. Neyse ben burayı da boşaltayım da. Aa, ondan sonra size silerken çekeyim hanımlar. Bu dolabı aa, boşalttım. Şöyle görüyorsunuz. Şu tepsilerimi de çok seviyorum ben. Bu ikili böyle almıştım. Gold. Ee, çok fazla kullanmıyorum. Ee, misafirim falan geldiğinde kullanıyorum sadece. Şimdi oraya yağ sökücüyü sıkayım da önce şu fırın bayağı ısındı. Bir dedim onu bir hemen halledeyim. Onun beklemesi gerekiyor çünkü. Şöyle derecesini kapatalım. Fırın içi sıcak olduğu için böyle hemen sıktıklarım şey yapıyor. Hmm. Buharlaşıyor. Neyse. Sıkmaya devam edelim. Bak hemen şöyle sıkarken bile aa, böyle siyah siyah görüyor musunuz? Ee, yağlar akmaya başladı bile hanımlar. Ee, şu buhardan tam belli olmuyor da bakın şöyle. Sırf bunu denemek için fırını bayağıdır silmiyorum. Normalde ben e, sık sık silerim. Çok hamur işi yaptığım için. Bir de diyetteyim zaten. <laughs> Eskisi gibi bu ara pek e, böyle hamur işi yapmıyorum da gerçi. Evdekiler isyanlarda. Önceden bol bol yiyorlardı böyle hamur işini. Şimdi yapmıyorum ya.
Yağ sökücüyü sıktım kızlar. Görüyor musunuz? Ay. Ya akan yağa bak. Bak şöyle göstereyim. Hmm, böyle siyah siyah akmaya başladı hemen yanlarından. İnşallah çıkarır böyle yağsını. Eski lekeleri, dur bakalım bir deneyelim. Şimdi yine buharlaştığı için tam e, kamerada net görünmüyor ama bayağı bir böyle yağlar akmaya başladı bile. Neyse bu burada biraz beklesin. Silerken gösteririm size. Şu dolabı e, sildim, yerleştirdim hanımlar. Şöyle görüyorsunuz. Nasıl olmuş? Böyle daha düzenli oldu. Demin her yer her yerdeydi. Yine şu üst tarafını da aynı şekilde e, böyle parça parça ilerleyeceğim. Şöyle göstereyim. Şurada blenderım falan var. Burada kahve makinem. Şurada böyle küçük çaydanlığım. Şöyle. Bunları buraya yerleştirdim. Şimdi şu ankastrenin yanındaki dolaba geçeceğim. Bura tamam. Şöyle kapaklarını falan da sildim güzelce. Kuruladım. Dediğim gibi hepsini birden böyle dökmeyeceğim. Böyle parça parça ilerleyeceğim. Ee, şu dolabı da boşaltacağım mesela. İçini sileceğim. Tekrar yerleştireceğim. Tekrar şu dolaba geçeceğim. Bu şekilde ilerlediğimde daha düzenli oluyor. Böyle hepsini etrafa yığıp döktüğümde ortalık karışıyor. Ben öyle iş yapmayı sevmiyorum hanımlar. Şurada kürdanım var. Bunu başka bir yere alayım. Böyle bir de e, sos için kullandığım küçük kavanozlar var. Onları ah, kiler kısmına götüreceğim. Şimdi ben şu dolabı da boşaltayım. E, şuradaki baharatları falan almam lazım. E, şu dolaba geçince çünkü yağ sökücü sıktığımda üzerine dökülebilir. Şimdi şu dolaba geçtim hanımlar. Bunun içerisinde böyle benim bardaklarım vardı. Onları bu tarafa aldım. Bu tarafı şöyle güzelce bir temizledim, sildim. Ee, ondan sonra böyle kahve yanı bardağım var. Çay bardaklarım. Böyle kupalarım. Onlar bu dolapta duruyordu. Şimdi bu dolabı da silelim. Dediğim gibi tek tek ilerliyorum. Aspiratörü, aspiratörün yanındaki dolabı temizledim. Şimdi bura, e, bir de şu fincan dolabım var. E, şurada da şöyle göstereyim. Yemek tabaklarım falan var. Şöyle. Onlar bu iki dolap kaldı. Şurayı da temizledikten sonra ondan sonra dolapların e, böyle alt kısımlarına geçeceğim. Fırını temizleyeceğim. Şurada çiçeklerim var. Onlara da böyle e, yağ sökücü sıktım. Bunlar ocağın yanında durduğu için bunlar da yağlanıyor hanımlar. Onları da böyle sık sık e, temizliyorum ben. Şimdi şu dolaba şöyle yağ sökücüsünü sıkalım.
Şöyle dedim size de çekeyim bir aa, silerken bir defa. Eh, vallahi hem çekim yapıp hem temizlik yapmak zor oluyor hanımlar. O yüzden e, çekemiyorum. Bir de havalar da sıcak ya. Bayağı bir zorlanıyor insan temizlik yaparken. Şöyle. Önce bir süngerle siliyorum bu şekilde. Ee, ondan sonra şöyle temiz su yaptım. Burada bezim var. Onunla bir duruluyorum iki defa. Önce bu e, leğendeki suyla duruluyorum. Sonra bezimi tekrar muslukta yıkayıp duruluyorum. Ondan sonra kurulayıp tekrardan böyle malzemelerini içerisine yerleştiriyorum. Hanımlar zaten böyle çok e, içleri yağlı değil. Sadece tozlu. E, o yüzden şöyle şuraları silelim. Buradaki baharatlıkları falan da hep şuraya e, masanın üzerine yığdım. Dedim yağ sökücü sıkınca böyle onlar da kirlenmesin. Şu şekilde. Dediğim gibi zaten e, bu ocak kısımları çok yağlanmış. Bu taraflarda fazla yağ falan yok. Sadece e, tozlanmış. İçinin tozunu alıyorum. Dış kapaklarını silip e, kuruluyorum. E, bu durulama suyunu da sık sık değiştiriyorum. Çünkü e, yağ sökücü olduğu için böyle deterjan kalıntısı kalmasın diye. Mutfağı temizledim hanımlar. Şöyle alt dolaplarını, fırını, böyle üst dolapları temizledim. Şu e, şu ocağın yanında baharatlığım vardı ya. E, burada ocağın yanı olduğu için çok yağlanıyordu. Onu şuraya aldım. Böyle altına kırmızı bir çiçek. Şunu da çocuklar koparmış da. Şöyle bir düzenleyeyim. Hiç sevmem öyle dağınık şeyleri. Çay şekerli yine buraya aldım. Şöyle üçlü e, bambu servisliğim var. O burada. Şimdi fırında size göstereyim. Fırının e, malzemelerini şöyle çıkardım. Böyle demirleri vardı. E, onları temizledim. Şu e, camı var. Ön camı. O çıkıyor benim. Onu da böyle çıkardım. Şöyle cifle güzelce bir yıkadım. E, bu kullandığım şu yağ sökücü e, şu demirleri güzel temizledi hanımlar.
Ama e, fırının içerisini istediğim gibi temizlemedi açıkçası. Şöyle göstereyim. Tam görünüyor mu? Bulanık mı görünüyor ya? Şöyle. Böyle e, ara ara böyle dalga dalga lekeler bıraktı fırınımda. Neden bilmiyorum. Şu şekilde görüyor musunuz? E, yağları çıkardı. Bir de şöyle e, eski yağlar vardı hanımlar. E, onları çıkarmadı. Şöyle göstereyim. Bir de böyle hani diyorlar ya hemen sıkın, hiç terlemeye gerek yok. Vallahi öyle olmadı. <laughs> Bayağı bir terledim. Bir saat e, fırınla uğraştım, öyle söyleyeyim size. Ama şöyle yanları falan e, güzel çıktı. Bunu e, fırın temizlemek için gider alır mıyım bir daha? Almam. Normal yağ sökücülerde aynı çıkartıyor çünkü. Şöyle e, fırının bu ikili kapağı var. E, onu çıkarttım. Dediğim gibi şöyle yıkadım. O suyunu sıksın, yine bir kurulayıp e, böyle fırına takacağım. Şöyle fırınımda e, hallettim. Yarın da dediğim gibi camları, e, perdeleri ve e, mutfağın şu e, fayans kısımlarını, duvarlarını temizleyeceğim. Neyse şunlar kurusun, ben onları da tekrardan yerine takayım. Vallahi temizlerken size video çekemedim dediğim gibi hanımlar. Hem temizlik yapıp hem video çekmek gerçekten zor oluyor ama şöyle son halini size de göstereyim. Fırını temizlediğim için şu e, temizlik bezim de bayağı bir kirlendi. Şöyle görüyorsunuz. Onu şöyle çamaşır suyuyla bir e, kaynatayım ya da ıslatayım sıcak suyla. E, böyle siyah siyah lekeler çıktığı için e, bu şekilde bezim berbat oldu. Onu bir temizlemem lazım. Böyle. E, bugün mutfağı temizledim ya arkadaşlar. Ben onun için yemek hazırlayamadım. Şu an saatte e, altı. Şöyle buzluktan kıyma çıkarmıştım dün. E, onu e, içini hazırlayıp kıymalı e, pide yaptıracağım. Şöyle dedim, hazırlarken e, hazırlamış olduğum malzemeleri size de göstereyim. Burada kıyma var. E, ne kadar vallahi bilmiyorum, kurbandan kaldığı için böyle buzdolabı poşetlerine e, ayırmıştım parça parça. E, beş yüz gram vardır galiba. Ondan sonra şöyle üç tane e, domatesi robotumdan geçirdim. Burada yine iki tane e, orta boy soğan, beş tane e, böyle köy biberi var. Tuz, kırmızı toz biber ekledim. E, baharat miktarını kendiniz ayarlayın damak zevkinize göre. E, kıyma yağsızsa böyle içerisine biraz sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Benim kıymam yağsız olduğu için ben e, biraz da sıvı yağ ekledim. Samet şunu sen çek şöyle oğlum.
Gel yakınlaştır. Şimdi bunları şöyle güzelce bir karıştıracağım hanımlar. Ondan sonra bunları e, eşim götürecek. Böyle kıymalı pide falan yapılan yerlerde e, yaptırıp getirecek. Yanına da karpuz dileriz. E, ayran veya çay, salata, o şekilde yer çocuklar. E, ben yemiyorum biliyorsunuz. Beşten sonra yemek yemiyorum, diyetteyim. Şöyle bugün yürüyüşe de çıkamadım valla. E, iş yaptım ya. İşim de daha bitmedi. Onun için bugün yürüyüş de yapamıyorum. Böyle içim hazır hanımlar. Bunu şimdi eşim işten gelsin ona vereceğim. E, pideci de yaptırıp gelecek, böyle kıymalı etli pide. E, gelince size. Eşim e, hazırladığım iç harcını aldı. Böyle pideciye götürdü arkadaşlar. E, ben de onlar gelene kadar şöyle e, salata yaptım. Böyle havuç rendeledim. Domates e, kıvırcık. Şöyle e, karpuz dildim. Ayran yaptım. Böyle çatalı e, bardakları yerleştirdim. Şurada e, çayımı demledim. E, çayla içmek isteyen çayla, böyle ayranla e, kola var. Kolayla içmek isteyenler içsin diye. E, kıymalı pide gelsin. Onu da size gösteririm. Şöyle e, çocuklar yer sofrasında yemek istediler. Onun için böyle yer sofrasını ayarladım. Normalde böyle masada var da e, yerde yemek istedikleri için yere hazırladım. Böyle dedim rahatça oturup yesinler. Eh, böyle arkadaşlar, neyse kıymalı pide gelsin. Onu da size gösteririm geldikten sonra son halini.
Su içecektim ben. Ayran içecektim. Tamam, bu benim ayran içene ver. Oraya annem oturuyor.
Ay selam arkadaşlar. Ne oldu bilin bakalım. Ee, yemeği yedik. Böyle çay içtik. Ben içeride oturuyordum. Ee, Kerem'i uyutuyordum. Böyle mutfaktan şark diye bir ses geldi. Koşa koşa geldim ne diye. Ee, şu e, mutfağı temizlediğimde bu baharatlı buraya takmıştım ya. Bu düşmüş. Şöyle görüyorsunuz. Şu e, burada bir yapışkan var böyle. E, buna takmıştım. Bu da taşımamış baharatlı. Bu düşmüş. E, şu kırılmış toz biber olan. Üç tanesi sağlam, neyse şöyle tuzluk. E, şunda işte çay vardı. E, bu toz biber. Eh, bir de nane olan baharatlım kırılmış iki tanesi. Beş taneydi. Eh, geçenlerde de birini kırdım zaten.
Vallahi nedir bu benim şanssızlığım bilmiyorum. Bir de mutfağı temizledim bugün. Şimdi bana tekrardan iş çıktı. Zaten şurada çay bulaşıkları var. Onu yerleştirecektim. Dedim Kerem önce bir uyutayım. Ondan sonra gireyim bunları yerleştireyim. Tam da üstüne bir de bu. Neyse şurayı bir süpürge tutayım da şu çamlara şimdi çocuklar falan basar. Ay toparlayayım buraları. Bunu tekrardan buraya takayım bari. Şurada vida vardı. Ee, vidaya takılıydı buradayken. Ee, dedim burada yağlanıyor. Alayım şu tarafa. Gitti. Baharatlıklarım gitti. Tekrardan alacağız artık. Neyse bunu tekrar şuraya takayım da. Dur. Şöyle burada böyle bir vida vardı. Ah, vidanın üstünde duruyordu. Tüh, keşke tekrar buraya taksaydım ya. Ne bileyim işte düşeceğini. Hiç şey yapmadı, böyle aklıma gelmedi düşeceği. Daha önce de şu ocağın oraya takmıştım böyle yapışkanla. O zaman hiçbir şey olmamıştı. Bu niye düştü anlamıyorum. Bugün sildim ya galiba biraz da ıslandıydı. O yüzden de olabilir. Bilmiyorum. Şimdi durduk yere gece gece bana iş çıktı. Şu an saat on bire geliyor. Süpürge çalıştırsam bir şey derler mi acaba? Şunları mecburen, bunlar da çöp oldu. Dökeceğim. İçinde cam falan vardır. O riski göze alamam. Bunların hepsi çöp. Şu yerdeki nane de öyle. Neyse ben buraları bir temizleyeyim de daha sonra size görüşürüz hanımlar.